dokuz günlük bayram tatili artık bitmek üzere. Dönüş trafiğine kalmak istemeyen tatilciler bugünden İstanbul'a doğru yola çıkmaya başladı. Peki İstanbul trafiğinde son durum ne? Detayları Haber Global muhabiri Eren Coşkundili'den alalım şimdi. Eren, İstanbul'un trafik çilesi tekrar başlıyor mu? Nedir son durum?
Nehir Tümer, e, zannediyorum ki İstanbul'un trafik çilesi henüz başlamadı. Ancak akşam saatlerine doğru o tatile gidenlerin, bayramı şehir dışında geçirmek isteyenlerin dönüş yolculuğunun başlayacağını tahmin ediyoruz. Şu an itibariyle İstanbul'da trafik oldukça akıcı. Sabah saatlerinde hatta tek haneli rakamlarda yüzde iki, yüzde üç seviyesinde olan trafik yoğunluklarını gördük. Dün Ramazan bayramının son günüydü ve e, aslında o dokuz günlük bayram tatilinin de yine sonuna yaklaştığımızı söyleyelim. Bizler şu anda kameraman Varol Biçer'le birlikte T E M otoyolunun Seyrantepe mevkiindeyiz. dokuz günlük o uzun Ramazan bayramı tatili boyunca zaten İstanbul'da güneşli bir hava olacağını söylemiştik. İşte o güneşli havayı da değerlendirmek isteyenler de yine bayramda yollara dökülmüştü ve İstanbul'da biz aslında trafik bayramda akıcı olur, rahat olur derken İstanbulluların bu sefer de şehir içi trafiğiyle karşılaşmıştık. Ee, çok kısa bir havaya değinecek olursak tahmin raporları doğru çıktı. Yani İstanbullu bayramı güzel bir havada karşıladı ve e, oldukça da sıcak bir bayram geçirmiş olduk. İstanbul'da şu an hava on dört on beş derece civarında. Arefe günü ve bayram boyunca gün boyu güneşli ve güzel bir hava vardı. İşte bu güzel havayı da fırsat bilenler sahilleri, meydanları, parkları doldurmuşlardı. Piknik yapanları, yürüyüş yapanları görmüştük. Özellikle de tarihi yarımadanın oldukça kalabalık olduğunu, Eminönü, Sultanahmet, Ayasofya bölgesinde e, adeta iğne atsanız yere düşmeyecek bir kalabalığın olduğunu görmüştük. Şimdi o bayram tatilini memleketlerinde geçirmek isteyenlerin yola çıkmasıyla birlikte e, İstanbul'da aslında trafik yoğunluğu Cuma ve Cumartesi gününün ardından e, oldukça rahatlamıştı. Cuma ve Cumartesi günü ise o mesainin bitimiyle birlikte memleketlerine gitmek isteyenlerin e, yoğunluğu vardı. Özellikle İstanbul'dan Avrupa yakasından Anadolu'ya geçişler oldukça yoğundu. Ve o trafik işte bayramın artık bitmesiyle birlikte de bu sefer dönüş yolculuğu için tersi istikametine olmaya başladı. Ancak şu an itibariyle tabii ki e, cumartesi günün öğlen saatlerindeyiz. Yani henüz İstanbul'un dönüş yolculuğuna geçtiğini söylemek mümkün değil. T E M otoyolunda da gördüğünüz gibi trafik oldukça akıcı. Sadece Avrupa'dan yani Levent yönünden e, Anadolu yakasına geçişlerde ikinci köprü istikametine doğru e, yoğunluğun biraz daha fazla olduğunu belirtebiliriz. Şimdi aslında İstanbul'da bayramlarda İstanbul nüfusunun azaldığını söyleriz. Nitekim de öyle bir tablo vardı ancak sanki İstanbullular trafiğe kalmamak için bayramın son günlerinde o trafik yoğunluğunun çilesini çekmemek için şehre erken gelmişler gibi bir tablo vardı dün. E, oldukça yoğundu trafik. E, sabah saatlerinde aslında daha az oluyor, akşam saatlerine doğruysa yoğunluk artıyor. Yine havanın güzel olmasına da fırsat bilen e, İstanbullular tıklım tıklım yolları doldurmuşlardı. Bu yoğunluk da trafiğe yansımıştı. Tabii şimdi sabah saatleri olması nedeniyle öğlen saatlerine geliyoruz ancak trafik henüz o dönüş yolculuğunda her yıl gördüğümüz manzaralar gibi değil. Yani e, şu an sabah saatlerinde İstanbul'daki trafik yoğunluğuna baktığımız zaman yüzde ikileri gördük. Yani normal bir zamanda asla göremeyeceğimiz kadar düşük bir trafik yoğunluğundan bahsedebiliriz.
E, şehir dışına çıkanlar bu kez tatil bölgelerinde yoğunluk oluşturmuşlardı. İstanbul'da ise e, büyük bir kesimin ayrılmasıyla birlikte trafik yoğunluğu oldukça düşmüştü. Şu an İstanbul'un trafik haritasına baktığımız zaman haritanın tamamının yeşil renge boyandığını görüyoruz. Yani trafik oldukça düşük. Normal bir günde olsa ee, özellikle de öğlen saatlerinde ve cumartesi günü e, oldukça yoğun bir trafikle karşılaşırdık. Ancak şu anda İstanbul'da trafik yoğunluğu yüzde on üç civarında. Ve tabii ki de tabii bayramda bayram yolculuklarının gerçekleşmesiyle birlikte kaza haberleri de geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da trafik kazaları ile ilgili e, o üzücü verileri açıkladı. yedi günde, yani bayram tatilinin dokuz günlük tatilin yedi gününde yurt genelinde dört bin üç yüz yetmiş trafik kazası meydana geldi ve maalesef ki o kazalarda elli beş kişi hayatını kaybetti. Hem jandarmanın hem e, trafik polislerinin bayram süresince kazaların olmaması için de tabii yine teyakkuzda olduklarını da söyleyelim. Tabii bazı önlemler de alındı. Tatile gidenlerin dönüş yolculuğunda İstanbul'da e, yoğunluk yaşamamaları için, o her sene karşılaştığımız uzun trafik kuyruklarını görmememiz için bazı önlemler alındı. İstanbul ve Ankara'da trafik yoğunluğunun azaltılması için kamyon, çekici ve tankerlerin pazar günü saat sabah beş itibariyle ve pazartesi günü sabah beşe kadar kente girişlerine izin verilmeyeceği açıklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sosyal medya hesabından bu uyarıyı düştü. Biz de İstanbulluları bu şekilde uyarmış olalım. Yani İstanbullular bayram için memleketlerine gitti demiştik, ancak gitmeyenler de bu sefer şehir içinde seyahatlerine başlamışlardı ki özellikle Tarihi Yarımada'da, sahillerde, D yüz karayolunda, Maltepe Kartal hattında, e, yine İstanbul'un Avrupa yakasında Sultanahmet Eminönü civarlarında ve sahil kesimlerinde güzel havayı da değerlendirmek isteyenlerin ve bayram ziyareti yapmak isteyenlerin de şehir içinde yoğunluk oluşturduğunu gördük ki şu anki tabloya baktığımızda ise öğlen saatlerinde cumartesi günü, yani yarın bayram tatilinin, o uzun tatilin son günü dönüş yolculuklarının da başlayacağını tahmin ediyoruz ancak e, henüz gelmedi, o yoğunluk beklenen tablolar gözükmedi. Evet Nehir Tümer, toparlayacak olursak İstanbul'da şu an itibariyle trafik yoğunluğu yüzde on üç civarında. Bizler bu yoğunluğun daha da artmasını bekliyoruz. Bayram için memleketlerine gidenlerin dönüş yolculuğuna geçmesiyle birlikte diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, Eren Coşkundili de İstanbul trafiğindeki son durumu aktardı bizlere. Şimdi İstanbul'da bir başka noktaya uzanalım hemen. Kağıthane'ye gidelim. Kağıthane'de iki genç arasında kız meselesi